Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Almanya'dayız. Almanya'ya gelmişken Almanya'nın güzel marketlerine <laughs> ben bayılıyorum. Hollanda'dan çok farklı. Çok güzel, çok çeşit var, çok büyük. Yani evet ve ucuz.
Ve ucuz.
Hollanda'da eksikliğini çektiğimiz e, bir durum market yani. Benim için öyle. Türkiye'de de çok güzeldi marketler. Almanya'da da çok güzel. Hemen bir market alışverişi çekelim dedik.
Size de gösterelim istedik.
Evet, seviyorsunuz biliyorum, istiyorsunuz.
Ne oluyor?
O yüzden hemen market alışverişine başlayalım. Şimdi bu ekmekler Hollanda'da da var ama fırına atıyorsunuz hazır. Buradakiler bir başka oluyor. Denedik, test ettik, onayladık. Hemen bir tane aldık.
Bunlar bu arada bir on dokuz.
Bu,
Hollanda ne kadar hatırlamıyorum ama kesin daha pahalı.
bu ya evet bilmiyorum, tam emin değilim. Ekmekle çok fark etmeyebilir. Bir tane aldık, yeter herhalde ya. Bir tane daha alalım ya.
Al.
Bunlar bayağı güzel, benim hoşuma gidiyor. Şu çekirdekliyi alalım mı?
Ha tamam.
Burada çekirdekli var bir tane. Şimdi sebze meyveye geldik. Sebze meyve.
Burası küçük sebze meyve.
Evet, bio kısmı. Aynen. Burası biyolojik sebze ve meyveler.
Bio ama şey kadar ya. Hollanda'daki gerçek sebze meyve reyonu kadar.
Reyonu <laughs> kadar, evet. Asıl meyve reyonları şurası, şurası ve bir arkası şöyle komple devam ediyor. Şundan alayım, salata yaparız. Aa, şurada da ekmekler varmış. Bak şurada senin sevdiğin çikolatalı ekmeklerden var.
O senin sevdiğin. Ben üzümünü seviyorum.
Sen üzümlü seviyorsun. Kruvasanlar var.
Saltimbocca var.
Şu neymiş ya?
Aynısının normali.
Ha, evet. Bu bizim orada da var ama gerek yok. Burçetta var. Bak bunu alırım, burçettayı.
Tamam.
O güzel. Devam. Burada da hazır doğranmış, salata yapmaya hazır paketler var. Roka var, roka alabilirim. Bu salata sosları var. Mesela parmesanlı bir salata sosu var. French sos var. Bilmiyoruz bunları tabii. Biz şu an almıyoruz ama rejimde olduğumuz için eminim çok güzeller ya. Ha, bunlar da vegan. Ha, burası komple vegan. Vegan peynirler, vegan salamlar, vegan etler. Geçelim. Bize normal et. <laughs>
O bize gerek yok.
Biber. Şöyle bir patates salatası aldım bu meze dolabından. Ama hepsi çok güzel gözüküyor. Devam. Domates alalım. Şunlar güzel gözüküyor.
Ne kadar?
bir doksan dokuz. Bu kesinlikle daha ucuz bence.
Ona bakarız şimdi.
Bunlar da evet taze salata ve mezeler. Arka tarafta da var. Güzel. Şurası meyve.
Çerez.
Aynen. Çerezler. Çerezlerimiz var.
Var. Evde var.
Yolda yemek için alabiliriz. Mesela bu güzel bir şeye benziyor. Power Mix. Fit Food. Mangolu vanilyalı kaju var. Ben sade alıyorum. Mango vanilyalı kaju var. <laughs>
Çok saçma ya.
Ya evet işte ben bayılıyorum böyle değişik şeylere. Böyle değişik şeyler de Hollanda'da pek yok arkadaşlar. Yani düz kaju, düz badem. Ama burada her türlüsü var. Aa, müsli alabiliriz. Müslümüz bitti.
Ha.
Bitmişti. Şimdi şeyimiz de bitti. At yemi.
Evet. At yemi de var.
Tamam mı? At yemi alalım. At yemi. Ondan sonra bir de müslimizi alalım. Red berry'li var. Red berry'li alalım değil mi?
Hı hı.
Red berry'li güzel. Kahve bölümüne geldik. Kahve her zaman lazım. Şurada Berliner'in bir kahvesi var ama şu filtre kahve. Bu da filtre kahve. Bu da bu espresso. Bunlar espresso. Şunlar filtre kahve. Bunu aldık. Kahve. Şu vasaları seviyoruz. Tam tahıllı vasa.
Çeşit var ha.
Evet. Çeşit olarak gerçekten Hollanda'da iki çeşit de bitiyor.
Bir, iki.
Reçeller, ballar, dev Nutella, rejimdesin.
Ama burada değişik reçeller var istersen. Reçel deneyebiliriz.
Daha annenin yaptığı çilek reçeli duruyor.
Evet, annemin yaptığı çilek reçelini azıcık azıcık yiyoruz.
Önce onu yiyeceğim.
O inanılmaz enfes bir şey. Bak. Yine peynir reyonu. İddialı. Her ne kadar Hollanda peynir ülkesi olsa da en az Hollanda'daki kadar çeşit var. Şöyle değişik bir şey görürsem alırım belki.
Fare çiftliği.
Daha önce şunları almıştık. Çok güzeldi. Yine Almanya'dan. Belki Hollanda'da da vardır ama her markette çıkmıyor işte karşımıza ama yola gideceğimiz için dolaplardan bir şey alamıyoruz maalesef. E, şu da çok güzel gözüküyor.
Şey alacak mıyız Philadelphia deneyeceğiz mi?
Philadelphia deneyeceğiz. Philadelphia'dan ziyade burada Brunch diye bir marka var. Ben onu çok seviyorum. Şunlar. İnanılmaz bayılıyorum. Onu deneyeceğim. Philadelphia'ya sana alalım. Philadelphia'da alalım. Bunun bir de açık mavisi var normalde. O burada yok ama o da bayağı güzel. O neli?
Mango.
Mango köri.
Çok iddialı mı ya?
Bilemedim mango ve köri. Dene istiyorsan.
Ya bizim bildiğimiz düzünü alalım.
Tamam, düz o mavi olan.
Üç tane.
Yeter.
Yalnız çok üzülürüm yani. Dört tane alırım.
Ziyan olma. Yerim ben. Eve gider gitmez üçünü birden yerim. Bunlar tapas tabakları. Bayağı güzel gözüküyor. Tabii ama çoğu, hatta yüzde yüzü domuz olabilir bunların. Geçiyoruz. Protein barlar var şöyle çeşit çeşit. Bir tane Alper'e muzlu kremberili alayım. O sever. Bir tane de beğenmedim ya, bunu alayım tek. Şöyle bir şey aldım ya. Kahvaltılık patates. Ne aldım? Tatlı mı?
Anne, annem yapardı küçükken.
Ya. Pudra şekeri alayım. Hollanda'da şöyle satılıyor çünkü ya, minnacık.
Hmm, bakıyorum.
Bu ne?
Çok güzel bir şey.
Mascarponeli. Of. Bunu alalım. Deneriz. Burada da yağlarda küçük bir sıkıntılar var. <laughs> Ama var neticede. Ee, şunu alalım. Yağ pahalı, burada da pahalı. Ama global bir kriz. Şu da meyve sebze temizlemek için sirke. Bundan da alalım.
Şimdi deterjanların oralara geldik. Ee, bunların fiyatlarını açıkçası çok bilmiyorum ama indirimde bir şey olduğu zaman çok ucuz olduğunu biliyorum ki mesela şurada indirimde bir şey varmış, o bitmiş. Şu an başka indirimde herhangi bir şey yok. Şöyle bir litre Perwoll'ün dört kırk beş. Bilmiyorum açıkçası, gerçekten bir fikrim yok. Şu Frosch'lara bayılıyorum. Çok amaçlı temizleyicisi. En sevdiğim. Ne kadar? bir yetmiş dokuz. Yine Frosch'un bulaşık deterjanını alayım. Bu da bayağı güzel. Şurada hmm, bunlardan alabilirim. Bizim evdeki şu galiba, değil mi? Evet. Bu. Bunu alalım. Bu kesin daha ucuz. Bilmiyorum ama kesin. Heh, tuvalet kağıdı falan filan. Bunların hepsi çok lazım. Şunu alalım. on ikili dört yirmi dokuz. Değil mi? Yok, sekizli on ikili nereden çıktı?
Bu tuvalet kağıdı değil yani.
Değil bu havlu.
Ha tamam.
İkisi de yok. Hem havlu kağıt lazım hem tuvalet kağıdı. Sağ tarafta da yine benzerler benzerler.
Bundan üç kat.
Kaç katlı olduğuna bir bak ama. Ha tamam, üç iyi. Tamam. Panda. Tuvalet kağıdını da aldık. Şuradan bir diş macunlarının falan fiyatlarına bakalım. Bunlar da Türkiye'de pahalı ama Hollanda'da pahalı oluyor. iki doksan dokuz, bir seksen dokuz, üç buçuk. Şu ana kadar en pahalı diş macunu üç buçuk. Geri kalanlar alt, üç buçuk ve altında fiyatlar. Devam. Bu dörtlü süper soft üç elli dokuz onlu. Bu da onlu. Bu niye daha pahalı?
Bu daha pahalı değil. Bu üç kırk beş, o üç elli dokuz, onu al.
Ha, bu üç kırk beş. O üç elli.
Aşağıda yazıyor.
üç doksan beş.
Ha tamam, istiyorsan onu alalım.
Aa, süper soft alalım. Dört katlı daha iyi. Burada hazır çorbalar ve hazır yemekler var. Ben alınca kızıyorsunuz. Her şeyi de hazır alıyorsun diye almıyorum.
Abi,
Almıyorum. Aa, senin sevdiğin o tatlı pickle'lardan var.
orada ne var?
Benim hiç asla yemediğim tatlı kornişonlar.
Hangisi?
Hepsi burada tuzlu yok. Büyük. Sadece şunlar mini. Şunlar orta. Şunlar dev. Bence sana orta.
Ha, or ortası seviyorum.
Orta bu. Fırın kağıdımız yok. Fırın kağıdı alayım. Şöyle bir, iki tane. Ay şu renkli peçetelerden uygunmuş. Bunlardan alayım. sıfır yetmiş beş. Çöp poşeti. Ee, kaç litre acaba bu? otuz litre diyor. Bana biraz büyük lazım. altmış litre, evet. Çöp poşeti de alalım. bir doksan dokuz. Ay cipslere geldik. Şöyle değişik bir cips alayım diyorum. Ee, şu bizim eski şeylere benziyor. Cheetos'lara benziyor. bir doksan dokuz ama Cheetos o kadar sevmiyorum. Şunu deneyeyim. Donut şeklinde. Güzel. <gasps> Bu çok güzel. Doğru değil mi bu? Doğru aldım. Evet doğru. <laughs> Bir tane de ben cips aldım.
O yüzden burada durdum zaten alırsın diye.
Bak. Donut cips. Başka almıyorum ama Alper. Şekerlemelere bakın. Hepsi Haribo ve benzeri. İnanılmaz. Full.
Orada istediğin çikolata varsa bak.
Full zarar ya. Bakayım. Şu bisküvi arası çikolata. Şu bak bunu buldum.
Ha.
<laughs> Hadi.
Hadi.
Ha, şunlar da bak. Şunları sen sever miydin?
Ben hiç sevmem.
Eti puf gibi.
Hiç sevmem. Çok amaçsız bir şey. Şunlar çok iyi oluyor. Çok iyi oluyor onlar.
Şu mu?
Evet.
Alalım. Niye almıyoruz ki?
Bilmiyoruz diye almıyoruz işte.
Tam bu tatildeyiz sayılmaz. Bu neli?
O boşluğu onun çikolatalısı olması lazım sağında ha.
Bak. Şu mu?
Evet.
Bu bizdeki şey gibi.
Evet.
Rulo kat tat. Kat. Alıyorum.
Almasan daha iyi, alma alma. Boş ver.
Almayayım mı?
Gömeceğiz onu şimdi ayaküstü. Alma alma.
Hay Allah. Şunlardan alalım bari. Alman kurabiyesi.
Ben yemem. Sen onlardan istiyorsan al, sen seviyorsun. Hanım ellerin şeyi. Alman versiyonu.
İstemiyorum.
Ha, lipsler burada. Burada da buldum. Ama Hollanda'da da var bu.
Allah'ın belası bir şey şu.
<laughs>
Şu çok çok güzel bir şey o. Almıyorum.
Baksa şu mini, mini şokolardan alalım ya. Şu. Şunu bırakayım ben.
Tamam bırak onu al.
Şunu bırakayım, şu mini şokoyu aldım. İndirimde yine karışık şeyler var. Çerezler var. Bilmiyorum indirimde mi? Değil mi? Çok da anlamadım ama. Bunlar ne? O bisküvi. Tabii burası bira cenneti. Yani o kadar çok çeşit marka var ki. Ama biz bira pek sevmiyoruz. Hatta hiç sevmiyoruz. Sadece şu meyveli olanları falan yiyoruz ama yine de şöyle bir göstermek istedim. Hmm, şurada meyveliler var. Narlı var. Aslında şunlardan deneyebiliriz. Narlı, kirazlı. Şunlardan deneyelim ya. Bir tane bir tane almışlar zaten. Baktım arkadaşlar. Birayı kırdığım için söyleyemedim ama bir tane kirazlı, bir tane de e, narlı aldım. Ama kötü kırdım.
Eline bir şey oldu mu?
Yok, olmadı. Kıracak.
Wow.
Şimdi alışverişimizi yaptık. Almanya'da ne kadar tuttu hemen söyleyeyim. doksan beş yetmiş beş.
Ama bu var yani.
Ama tabii ha, çorap var, evet.
Saçma sapan yedi euro bu.
yedi euroya çorap, evet, çok enteresan. Ee, tabii çok gerekli şeyler almadık. Biz böyle Almanya <laughs> marketinde böyle aa o cips, aa bu çikolata, aa bu işte çok güzel bir şey, değişik, Hollanda'da yok diye diye. E bir de dolaptaki hani soğuk e, dolaplarındaki ürünlerden de alamadığımız için öyle tavuk da et de vesaire de alamadık aslında. Ama seviyorum Almanya marketlerini.
Güzel ya Almanya market. Ya kıyas
Çok güzel. Ya çok aslında tüketimi böyle pompalayan aslında hani. Çok her şey beni al, beni al, beni al diye bağırıyor. Her şeyden çok çeşit var. Her şey çok güzel gözüküyor. Yani iyi mi kötü mü, kimisi iyi der buna, kimisi kötü der ama ben market çok seven biri olarak Hollanda'daki marketler dümdüz.
Çok çirkin, çok az çeşit var ve küçücük.
Ya amaca uygun işte, karnını doyurmak için Hollanda market.
Ya evet, onlar da karnını doyurmak için yaşıyor zaten Hollandalılar da. Hollandalılara uygun ama Hollanda'da yaşayan bir Türksen bence uygun değil.
Bence de. Bence de hiç uygun değil.
Hiç uygun değil. Ee, eksikliğini hissediyorum. Böyle Almanya'ya gelip bir markete girdiğim zaman ya da Türkiye'ye gidip bir markete girdiğim zaman oh be <laughs> diyorum. Ee, tabii bu herkese göre değişir. Ee, böylelikle biz de size hem fikrinizi soralım. Hem Almanya'da yaşayan takipçilerimiz var, Türkiye'de yaşayan, Hollanda'da yaşayan takipçilerimiz var. Bir sürü market videomuz var.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Siz ne düşünüyorsunuz? Bence Almanya marketleri on, Hollanda bir. Hadi orada hani <laughs> temel ihtiyaçlar var diye. Böylelikle videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Herkes kendine çok iyi baksın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumunuzu bırakmayı.
Yorum bırakmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bir de kırmızı.
Ayaküstü.